Hava koşulları sebebiyle ertelenen SpaceX'in ilk insanlı görevi 30 Mayıs 2020 tarihinde başarılı bir şekilde gerçekleşti. Türkiye saatiyle 22.22'de Cape Canaveral, Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden yeniden kullanılabilir Falcon 9 roketiyle gönderilen Crew Dragon aracı yörüngede geçirdiği aşağı yukarı 19 saatin ardından 31 Mayıs Pazar günü Türkiye saatiyle 17.16'da Uluslararası Uzay İstasyonu ISS'e kenetlenmeyi başardı. Çin-Moğolistan sınırından yaklaşık 422 kilometre yükseklikte yapılan kenetlenme aracın otonom özellikleriyle gerçekleştirildi. Astronotlar Doug Hurley ve Bob Behnken birkaç saat süren basınç dengelemesi ve diğer prosedürlerin ardından ISS'e giriş yaptılar. Böylece uzay mekiği programının sonlandığı 9 yılın ardından ilk kez Amerikan topraklarından insanlı uzay görevi gerçekleştirilmiş oldu. Astronotlar daha önce görev aldıkları uzay mekiği Endeavour'ın onuruna Dragon kapsülüne Endeavour adını verdiler. Amerika'dan yeniden insanlı görevlerin başlaması ve aracın otonom kenetlenme özellikleri bir kenara, bu görevin en önemli özelliği aslında uzay endüstrisindeki ticari özel girişimler için bir dönüm noktası olması. SpaceX Crew Dragon'ı geliştirirken NASA ile yaptığı 2.6 milyar dolarlık kontrat dahilinde ISS'e 6 uçuş daha gerçekleştirecek. Ayrıca SpaceX ISS'e ticari modüller eklemeyi planlayan Axiom Space firması için de uçuşlar gerçekleştirecek. NASA'nın ticari ekip geliştirme programı çerçevesinde SpaceX dışında anlaştığı bir diğer firma da Boeing. Boeing de Starliner aracıyla uzaya insan taşımayı planlıyor. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında Starliner'ın insansız test uçuşu gerçekleşmiş ancak doğru yörüngeye giremeden White Sands, New Mexico'ya iniş yapmıştı. Boeing bu yıl içerisinde insansız test uçuşunu tekrar gerçekleştirip insanlı göreve geçmeyi planlıyor. Bunun dışında NASA'nın Ay'a tekrar insanlı iniş yapmak üzere planladığı Artemis projesinde kullanılacak iniş sistemleri için SpaceX ile Jeff Bezos'un Blue Origin firmasının da aralarında bulunduğu National Team grubu ve Dynetics firmaları rekabet halindeler. SpaceX'in Mars vizyonu kapsamında üzerinde çalıştığı Starship projesi ve yine SpaceX başta olmak üzere farklı firmaların uzay turizmi projeleri de hesaba katıldığında 2010'lu yıllarda hazırlık aşamalarıyla geçen özel girişim uzay uçuşları 2020'li yıllarda gerçeğe dönüşebilir. Bu videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.